Merhaba Çeşme, AK Parti İlçe Başkanı Avukat Yeliz Karataş ben. Biz AK Parti teşkilatları olarak bulunduğumuz yerde halkımıza hizmet etme ve daha iyisini yapabilme çabası içerisindeyiz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde ve onun önderliğinde sarf ettiğimiz bu çaba, bizleri dava arkadaşı ve büyük AK Parti ailesinin birer ferdi kılmaktadır. AK Parti İzmir Teşkilatları olarak Büyük İzmir ailemizin reisi, il başkanımız Sayın Kerem Ali Sürekli'nin talimatlarıyla yürüttüğümüz tüm çalışmalar, görev aldığımız ilçelerde büyük farkındalık yarattığı gibi artı değer de katmıştır. Ancak dün ailemizin Güzelbahçe'deki fertleriyle bir araya gelme sebebimiz futbol kulüplerimize destek olmaktı. Hava yazdan kalma, Çeşme Belediyespor ve Güzelbahçe Belediye Spor Kulüplerinin müsabakasını izlemesi ise keyifliydi. Bizleri kırmayıp konuğumuz olan ve kulüplerini de yalnız bırakmayan Güzelbahçe İlçe Başkanımız Sayın Ali Eşref Demir ve her biri bir diğerinden kıymetli teşkilatına içten teşekkür ediyorum. Kendileri nezdinde müsabakanın galibi olan kulüplerini de bir kez daha tebrik ediyorum. Biz etle tırnak gibiyiz. Biz beraberiz. Birlikte İzmir'iz.
Haydi el ele, haydi kol kola, haydi görsün tüm dünya.